Evet arkadaşlar, bugün Çöp Adam Savaşları'yla yine karşınızdayım. Bu benim ikinci videom olacak. Birinci videomu izlemenizi tavsiye ederim. Bundan bir önceki leveli oynamıştım bir önceki bölümümde. Gördüğünüz üzere ee, Çöp Adam Savaşları oynayacağım. Şu anda maalesef ve maalesef yine internetim yok. Maalesef ve maalesef yine bu oyunu oynayacağız. Ee, eğer oyun tavsiyeleriniz varsa ücretsiz olması şartıyla lütfen ee, bana yorumlarda bilgi verin. Şu anda başlıyorum. Oyna dedim. No Man's Land. Adam yok diyor. Başlayalım. Bunlar biraz basit sanki ama görünüşünden bakmayalım. İki tane daha kazmacı çağıralım. Tamam bırak. Onu bir bakın. Önce iki bin tane toplayıp
Man the fort.
Ne bakıyorsun? Bittik. Bittik. Hadi alın oğlum. Ne isterseniz yapacağım. Böyle like atıp abone olmayı sakın sakın unutmayın. Seviliyorsunuz. Aldık, aldık. Aldık be.
Defend.
Ana.
Man the fort.
Gel. Bye bye. Görüşürüz. Şimdi geri dön. Dön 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 dön.
Defend.
İyice sıvandık yani. Zarınız neydi? İki tane bittik biz. Askerlerle nasıl engelleyeceğiz biz bunları? Of ya, on iki tane asker var topu topuna. Şurada yani bittik. Şurada dokuz, on iki. Tam yetti, tam. Dört tane bundan çağırdık. Mecburen. Onu yenecek bir şey yok, kalmadı. Hı. iki, üç, dört. Tamam. Üç tane mi? Hı. Tamam, o dördü önde. Hı, dört oldu. Arkaya da çatı kurmamız lazım bizim. Basabildiğim kadar okçu bastım. Ne yapayım?
Ha, elli kişi olmuş. Şu anda okçular doluyor. elli elli oldu. Zaten sekiz kişi kaznada. Bakın. Oha, beş olmuşlar. Hadi. Dolsun artık. Gideceğim. İnşallah alırız. Bastım. Haydi bismillah. elli kişiyle girdik işin içine. kırk sekiz oldu. kırk, otuz dokuz. Oh. Bas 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 bas. Oha, dördünü de devirdik. Dördünü de devirdik. Ay beşinde altı tane devirmişiz. Zafer bizimdir. Yes. Şunu mu yükseltsem? Bunu yükselt.
Ben şey alacağım. Ha, şunu alacağım. Al. Al. Üç tane bundan aldım. Zombi değil. Yok. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir bölüm daha bitirdik gördüğünüz kadarıyla Çöp Adam Savaşları'nda. Ee, bir sonraki videoda görüşene, görüşene kadar kendinize iyi bakın ve abone olup like atın. <laughs> Görüşürüz. Seviliyorsunuz.